Bizim köyün ormanında durur sıra sıra yalaklar. İlla babanıza mı diyeyim? Düşün yakamdan dangalaklar. <laughs> Kablosuz diye telefon kullanamayan adamlardan mucit mi olur ya? Ben sizin icadınızı ne yapayım?
Hilmi abi sen aileden sayılırsın.
Tövbe de lan tövbe de. Beddua eder gibi. Lan siz bu koltuk minderleriyle mi oynadınız lan? Yerleri aynı değil bunların.
Hilmi uzatma Allah'ını seversen ya. Dünyayı güzelleştirecek icadımızı senin aldığını biliyoruz ona göre.
<laughs> Dünyayı güzelleştirecek ne lan Ali? Bari hedef koyuyorsun. Biraz gerçekçi hedefler koy. Ne bileyim Beylikdüzü'nü güzelleştirecek de, Afyon'u güzelleştirecek de. Dünya ne ya? <laughs> Bu arada lavabonun musluğu damlatıyor. Hazır gelmişken bir bakıver Metin ya. Fırsat gördüm mü dayanamıyorum. Ne yapayım?
Metin, olduğun yerde kal. Biz buraya hizmet vermeye değil, hesap sormaya geldik.
Parası neyse vereceğim Metin.
Metin, girişte lavabonun altında 13-14 anahtar gördüm. Musluğu hallet abisi, hadi. Hilmi, senin çaldığını biliyorum bak. Eğer vermezsen emniyete giderim. O da olmadı valiye kadar çıkarım.
Lan yerin valisini. İstediğin yere çık. Gerçi şu aralar yemem. Bildiğim kadarıyla yasak.
Oğlum sen bizi bitireceksin mi lan?
O yüzden değil lan. Orucum bugün. O yüzden yiyemem.
Ha sen vali kebabı diyorsun.
Ya şimdi senenin en erken okunan akşam ezanı bugün. O yüzden oruç tutuyorum ben. Şimdi oruç tutmazsam kampanya var da sanki faydalanmıyormuşum gibi hissediyorum. Ne yapayım? Ben de böyleyim.
Hallettim abi. Conta gevşemiş, sıktım düzeldi.
Para yan odada Metinciğim. Oğlum düşün artık yakamdan. Vallahi yeminle babanıza söyleyeceğim. Lan oğlum minderlerin biri ikisi değil. Üçünün de yeri yanlış ya.
Parayı komodinin üstüne koymuşsun Hilmi abi.
He orada. Çıkarken parayı komodinin üstünden al tatlım.
Çıkarken komodinin üstünden parayı alamam tatlım. Düzgünce ver abi.
İster al, ister alma. Çok da tın. Çocuklar sizin aksinize benim işim gücüm var ya. Çıkarken kapıyı arkanızdan kapatın. Ali, bin parçalı yapboz değil lan. Hepi topu 3 tane minder. <laughs> Sizin bulduğunuz icadı bırak. Parayı bile almam lan ben. Düşün lan artık yakamdan. Bu arada hırsızlık yaparkenki hijyen mantığınızı takdir ettim. Galoş süper. Hilmi bunu sevdi. <laughs>
Ya yemin ediyorum itliğine yapıyor ya. Ben gidip komodinin üstünden para mara almam abi.
Vallahi ben de almam. O zaman yapacak tek bir şey kaldı Metin Özdemir.
Arkadaş makas taşı yener. Anlatamadım şunu kimseye ya. Böyle dene dene yener.
Hadi abisi, hadi abisi.